Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı büyük bir tehlikededir. Fakat bilin ki milletin bağımsızlığını yine milletin sarsılmaz azim ve kararlılığı kurtaracaktır. Bu topraklar şehitlerin kutsal emaneti, Türk milletinin alın teri ve kanıyla ebediyen vatan kalacaktır. Ya istiklal ya ölüm.
Uğruna canlar veren yiğitler var. Kiminin eşi, kiminin kardeşi, kiminin evladı var. Anlı şanlı, onurlu yazılan bir zafer destanı var. Dağlar gibi duralım, ırmak gibi coşalım. Bu vatanın yolunda tek bir yürek olalım. Dağlar gibi duralım, ırmak gibi coşalım. Bu vatanın yolunda tek bir yürek olalım.
Zafer, zafer benimdir diyebilenlerindir. Zafer, inananların, yılmayanların, her türlü zorluğu aşan kahramanların olacaktır. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Bu zafer, Türk milletinin ebedi iradesinin ve bağımsızlık ateşinin asla sönmeyeceğinin ilanıdır.
Her karış vatan toprağında ecdadın izleri var.